Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Sıvı çözeltilerde koligatif özellikleri işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda donma noktası düşmesini inceleyeceğiz. Çok soğuk havalarda buzlanmayı önlemek için yollara tuz dökülür ya da uçak pistleri ve kanatları alkol ile yıkanır. Bunun nedeni suyun donma noktasını düşürmek içindir. Çözeltilerin donmaya başlama sıcaklığı saf çözücülerden daha düşüktür. İyon ya da tanecik derişimi arttıkça çözeltinin donma noktası düşer. Donma noktasındaki bir çözelti soğutulmaya devam edildiğinde çözelti doygunluğa ulaşıncaya kadar sıcaklık düşüşü devam eder. Çözelti doygun hale gelince sıcaklık sabit kalır. Bunu birazdan bir grafik üzerinde tekrar inceleyeceğiz. Donma noktası düşmesi çözünen maddenin cinsine bağlı değildir. Derişimine bağlıdır. Çözünen maddenin tanecik molalitesi ile orantılıdır. O halde formülize edecek olursak donma noktası düşmesi her çözücü için farklı olan donma noktası düşme sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı olarak ifade edilebilir. Burada donma noktası düşmesini biz delta T D ile gösteririz. Evet, grafiğimize e, bakalım. Grafikten bahsedeceğimizi söylemiştik. Ne demiştik biz? Saf çözücü ile çözeltinin donma noktaları birbirlerinden farklıdır. Şimdi saf çözücümüz su olsun. Suyun donma noktasına baktığımızda sıcaklık düşüşünü görüyoruz. Tam sıfır santigrat derecede. Donma gerçekleştiğinde sıcaklığımız artık sabit kalıyor. Ama çözelti için bu daha farklıdır. Nasıl oluyor? Başlıyor sıcaklık düşüşümüz, devam ediyor. Çözeltimiz doymamış halde sıcaklık düşüşümüz halen devam etmekte. Ne zamanki çözeltimiz doygun hale geliyor, artık o noktada sıcaklığımız da sabit kalıyordur. Evet, devam edelim. Donma sıcaklığındaki alçalma ölçülerek mol kütlesi belirlenmesi yöntemine de biz kriyoskopi diyoruz. Şimdi bu öğrendiklerimizi örneklerimizle pekiştirelim. İlk örneğimize bakalım.
Sorumuz şöyle. iki yüz otuz iki gram sodyum klorür katısının sekiz kilogram suda çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin bir atmosfer basınçta donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derece olur demiş. Bize sodyum klorürün molekül kütlesi ve su için donma sabiti verilmiş bir seksen altı olarak. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Öncelikle bana verilen katının ben, e, gram olarak verildiğine göre bir molünü hesaplamak istiyorum. Çünkü molden molaliteye gideceğim. Şimdi sodyum klorür katısı iki yüz otuz iki gram denmiş. O halde mol eşittir M bölü M A formülünden hemen mol sayısını bulalım. iki yüz otuz iki bölü elli sekizden bize burada M A'sı verilmiş. dört mol olarak katımızın molünü buluruz. Şimdi buradan ne yapacağız? Molaliteye geçeceğiz. Molalite neydi? bir kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıydı. O halde molalite eşittir N bölü M diyelim. Bize ne vermiş soruda? sekiz kilogram su demiş çözücümüzü. O halde molalite çözücü yerine sekiz kilogramımızı yazalım. Mol sayımızı da burada bulduk. dört bölü sekizden bir bölü iki yani sıfır virgül beş molal olarak bulunur. Şimdi geldik donmaya başlama sıcaklığını hesaplamaya. Ne dedik? Delta T donma eşittir donma sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. O halde bana katımın tanecik sayısı lazım. Bakalım hemen sodyum klorür suda sodyum artı klor iyonlarına ayrışacak. O halde benim tanecik sayım bir, bir, ikidir. Şimdi bulduklarımı yerine yazıyorum. Suyun donma sabiti verilmiş bize K D'si bir virgül seksen altı. Molaliteyi bulduk sıfır virgül beş. Tanecik sayımızı da hesapladık iki. Buradan işlemimizi yaptığımızda biz bir virgül seksen altı santigrat derece olarak buluruz. Şimdi su sıfır santigrat derecede donduğuna göre çözeltimizin donmaya başlama sıcaklığı o halde çünkü bir virgül seksen altı santigrat derecelik bir düşüş yaşanacak. O halde buradaki donma noktası düşmesi ne olacaktır? Şöyle yazalım. Donma noktası düşmesi o zaman sıfırdan bir virgül seksen altı kadar düşecek. Yani eksi bir virgül seksen altı santigrat derece olarak ifade edebiliriz. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Aşağıdaki sulu çözeltiler aynı ortamdadırlar. Buna göre hangi çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı diğerlerine göre daha düşüktür denmiş bize. Şimdi bir çözeltinin donma noktası alçalması molal derişim ve tanecik sayısıyla alakalıdır. O halde hemen şıklarımızda yer alan sulu çözeltilerimizin tanecik sayısı ve molal derişim arasındaki ilişkiye bakalım. iki molal potasyum klorür demiş. Katımız bizim nasıl iyonlaşıyor? K artı C L şeklinde iki taneciğimiz var. O halde iki çarpı iki diyorum. dört. Molalite artı tanecik çarpı tanecik sayısıyla orantılı. Şimdi elimizdeki C altı H on iki O altı moleküler bir çözülme gerçekleştirir. O halde tanecik sayım bir. bir çarpı ikiden iki diyorum. dört molal bileşiğim var sodyum nitrat. Sodyum nitrat nasıl iyonlaşır hemen yazalım. iki taneciklidir. O halde iki çarpı dörtten sekiz molalite çarpı tanecik sayısı diyorum. bir molal bileşiğim var kalsiyum bromür. Hemen bakıyorum tanecik sayısına. Şöyle ifadelerimizin yüklerini de yazalım. iki birden iki bir daha üç. üç çarpı bir molal demiş dört. Bunların hepsi aynı ortamda ve hepsinin çözücüsü su olduğu için bize suyun e, donma noktası düşmesi gerekmiyor. O nedenle hepsinin hani normalde bizim formülümüz delta T donma eşittir K donma çarpı molalite çarpı tanecik sayısıydı. Ama hepsinin sulu çözeltisi olduğu için hepsinde aynı değer olduğundan dolayı K D yazmaya gerek duymadık. Hemen diğer bileşiğimize bakalım. Demir nitrat, demir artı üç N O üç şeklinde iyonlaşacaktır. O halde buradaki tanecik sayında üç, bir daha dört. dört çarpı birden ne olacak? dört olacak. Şimdi burada donmaya başlama sıcaklığı diğerlerine göre daha düşüktür dediğine göre e, donmaya başlama sıcaklığı ile bu molalite çarpı tanecik sayısı e, sayı değeri olarak ters orantılı. Değer olarak yani en büyük değer C şıkkında. O halde bu şıkka göre, pardon şurada üç çarpı bir dört yazmış, çok affedersiniz, hemen düzeltelim, üç çarpı bir üç. Bu değere göre ne olacak? En düşük sıcaklıkta donmaya başlayacak olan bizim çözeltimiz sodyum nitrat olacaktır. O halde doğru cevap şıkkımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle. Yukarıda verilen A B C çözeltilerinin donmaya başlama sıcaklıkları ve kaynamaya başladıkları sıcaklıkları karşılaştırmamız istenmiş. Şimdi bir molal potasyum klorürümüz var. Hemen tanecik sayısına bakalım.
İki taneciğimiz var. bir molal dediğine göre iki çarpı birden iki. Ee, B'ye bakalım şöyle A diyelim. B. üç molal bileşiğimiz var. Yine moleküler çözülme gerçekleştiriyor C altı H on iki O altı. O halde bu bileşiğimiz için üç çarpı birden üç, pardon çözeltimiz için. C'ye bakalım hemen. Yazalım iyonlaşmamızı. Artı iki. iki bir daha üç. üç çarpı iki molal dediğine göre üç kere ikiden altı oluyor. Şimdi bizden donmaya başlama sıcaklıklarını ve kaynamaya başlama sıcaklıklarını karşılaştırmamız istenmiş. O halde değerlerimize baktığımızda en düşük donma noktası kimde olacak? C'de olacaktır. C en düşük donma noktasına sahiptir. Bu durumda donma noktası sıcaklık değerimiz o zaman A sıcaklık değerini sayısal olarak bakıyorum. A büyüktür B'den, B de büyüktür C'den. Bu ne? Donmaya başlama sıcaklıkları. Sıcaklık değerlerini karşılaştırdım. Şimdi kaynamaya başlama sıcaklıklarını karşılaştıracağım. O halde kaynamaya başlama sıcaklığı en yüksek kim olacak? C olacaktır. Sonra B, sonra da A maddem olacaktır. Kaynamaya başlama sıcaklıkları diyorum. Evet. Sorumuz bu şekilde. Geçelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz şöyle. Belirli basınçta beş yüz gram saf suda sıfır virgül altı mol sodyum klorür katısı çözülerek hazırlanan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı saf sudan iki nokta dört santigrat derece düşüktür. Aynı şartlarda bin gram saf suda bir mol demir nitrat çözülerek hazırlanan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir demiş. Öncelikle ilk yapmak istediğim burada e, sodyum klorürün bir molalitesini hesaplamak istiyorum. Bana çözücü miktar ve mol sayısı verilmiş. O halde sodyum klorür için diyorum molalitesini hesaplayacağım. Molalite eşittir mol bölü çözücünün kütlesi. Çözücünün kütlesi beş yüz gram olarak verilmiş. Hemen ne yapıyoruz? Bunu kilograma çeviriyoruz. sıfır virgül beş kilogramdır. sıfır virgül altı bölü sıfır virgül beşten bir nokta iki molaldir. Ne? Sodyum klorürün molalitesi. Peki sodyum klorür nasıl? Kaç tane tanecik içerir? Nasıl iyonlaşacak sodyum klorür? Hemen şurada yapalım. Sodyum artı klor iyonlarına ayrışacaktır. İki taneciğimiz vardır. O halde sodyum klorür için donmaya başlama sıcaklığına bakalım. Delta T eşittir K donma çarpı molalite çarpı nedir? Tanecik sayısı.
Şimdi de, e, bu da bize verilmiş. Saf sudan iki nokta dört derece düşüktür demiş. O halde iki nokta dört eşittir. Molalitesi bir nokta iki molal, tanecik sayısı iki. Şimdi K D her iki aynı şartlarda ve aynı çözücülerde suda olduğundan dolayı K D yazmaya gerek duymuyorum. Her iki çözelti içinde bıraktım şöyle. İfademi de açıklayayım. Diyeyim ki şöyle K D çarpı iki nokta dört. iki nokta dört molallik iyon derişimi iki nokta dört santigrat derecelik düşme sağlıyormuş. Bunu da buradan açıkladım. Şimdi geldim benden istediği demir nitrat çözeltimi. Demir nitrat çözeltim için ne yapacağım? Öncelikle bir molalitesini hesaplamak istiyorum. Molalite eşittir bir mol N bölü M demiş, bin gram bir kilogram demektir. O halde bir molal demir nitrat çözeltim var. Demir nitrat için yazıyorum. Diyorum ki donma noktası düşmesini hesaplayacağım. Donmaya başlama sıcaklığını soruyor. K D çarpı bir molalitesini, pardon bir molal diyeceğiz. bir molal çarpı tanecik sayısı. Hemen bakalım tanecik sayısına. Demir artı üç nitrat. O halde üç bir daha dört. Şimdi bize burada kim yardımcı olacak? Sodyum klorür. Diyeceğiz ki iki nokta dört molallik derişime sahip olan çözeltimiz, derişime sahip olan iyonlarımızın derişimi oluyor bu. iki nokta dört santigrat derecelik bir düşme gerçekleştiriyorsa, molal diyelim, dört molal iyon derişimine sahip olan çözelti acaba kaç santigrat derecelik bir düşme gerçekleştirir? Buradan gerekli içler dışlar çarpımını yaptığımızda demir nitrat çözeltimizin de dört santigrat derecelik bir düşme gerçekleştirdiğini buluruz. O halde demir nitrat çözeltimizin de donmaya başlama sıcaklığı sorulduğuna göre, su sıfır santigrat derecede donduğuna göre çözeltimizin donmaya başlama sıcaklığı eksi dört santigrat derecedir. Neden? dört santigrat derecelik bir düşme gerçekleştirdiği için diyoruz. Evet sevgili gençler, bu videomuzda donma noktası düşmesini işledik, ilgili örneklerini çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.